Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar şunu takayım da. Malum korona var, korona. LoL'deki Zed'e benzedim anasını. E bu öldürür lan beni zaten. Bugünkü konumuz arkadaşlar, bildiğiniz gibi en son kaybedersen sandık açarsın tarzında video yaptık. Ölersen ödersen yaptım onu. Bugün de aynı şekilde bu seriye devam edeceğim ancak bir sonraki videolar için sizlerden fikir bekliyorum. Challenge'lar olabilir, farklı fikirli olabilir. Onları yorumlara yazarsanız sevinirim. Ayrıca Brawl Stars'ın like'ları, yorumları çok beni tatmin etmiyor açıkçası. Destek olursanız devamı gelecek, onu da açık açık söylüyorum yani. Abone olmadıysanız da abone olun lütfen. 1 milyona doğru gidiyoruz. Lütfen artık. Lütfen! Şimdi dükkanıma gelecek olursam gördüğünüz gibi burada bir tane gizemli savaşçım var. Bir challenge'ımızda normalde biliyorsunuz 3 tane mega kutu açıyoruz. Bir challenge'ımızda kaybettiğim zaman gizemli savaşçıyı açacağım direkt. 350 taş oğlum, manyak bir şey. Şimdi bugünkü konseptim şu şekilde arkadaşlar. Hiç oynamadığım hero'larla oynayacağım. İlk olarak hiç oynamadığım bir efsaneviyle başlayalım. Spike'la başlayalım. Şöyle bir Spike'la başlamak istiyorum ama şu kulaklığı bir takayım. Sesi duymayınca kendimi kötü hissediyorum. Bunun atışı nasılmış bakayım. He, böyle top fırlatıyor. Anladım. Ya bir efsanevi olarak bana çok çirkin geldi bu karakter açıkçası. Neredesiniz? Hesaplaşma mı? Ne ara 1v1 kaldık lan oğlum? Nereye gittin? Dur şuradan güçler var, şu güçleri alalım arkadaşlar. Yedi bir tane. Hop. Lan dur lan. Oy. Ya bu yeni hero'yla da böyle oynamazsın yerde. Oğlum o değil de biz niye bir anda 1v1 kaldık, ben onu anlamadım. Dur Spike'la bir de oynayalım, sevdim. Yani az önceki çok basit oldu abi. Direkt 1v1 kaldık falan filan. İki tane vurdum, öldü adam. Onun al sana etkisiz hale gel. Al sana kolay. Ah, ah kolay. 3 tane mega kutuyu açıyorum. Allah'tan özel teklifler falan var da biraz da ucuza patlayacak. Hadi 6 yaz. Yazmadı. Burada da bir tane özel teklif varmış. Hadi 6 yaz. Hadi oğlum. Yine 3'te mi? Yine 3'ün birini mi vereceğim bana? Ne olacak? Bakayım. Ay dur, yanlış alıyordum. Hadi. Bastım. Hadi oğlum. Tabi hesap kasıldıkça zorlaşıyor arkadaşlar bu da. Şimdi şuradan daha önce hiç oynamadığım bir hero daha bakacak olursam Mr. P. Şimdi bakalım Mr. P ile neler yapacağız. Neler yapıyorsun Mr. P? Nasıl atıyor? Şöyle. Böyle atıyor. Lan öl.
Abi adam ölmedi. Bu ne işe yarıyor? Ha, bu da böyle fırlatıyoruz bunu. Ne atıyor bu? Hop. Ha, öylesi. Tamam. Bundan böyle bir şeyler çıkıyor. Anladım. Ultisi güzelmiş. 4 savaşçı kaldı. Lan. Ananı ya! Ya abi yapma ama ya. Ama ben eğleniyorum arkadaşlar işin aslında, onu söyleyeyim. Hero'ları öğreniyorum ya. Lan hiç yeniden oynama. Oh, güzel aldım. Gel oğlum. Gel, korkma. Sen de aldım. Ne oldu? Dur dur, güzel başladık. Sevdim ben Mr. P. Aha. Gelin bakayım buraya. Al bakayım. Ohohoho! Double kill. Gel gel, buradayım. İlla ben mi geleyim? Al geliyorum. Oğlum adam fena vuruyor lan. Biraz safe oynayacağım abi. Adam fena vuruyor. Ana! Oğlum az da ölüyorduk lan. Gel artık oğlum lan. Bekle, alan geliyor, gaz geliyor. Güzel oynadım. Şu önceki ölüşümün cezasını bir çekeyim de. Bu arada ben az önce 2 tane mi açtım mega kutu? Yok, 3 tane açtım, doğru, tamam. Hadi bakalım, 1. Yine 5 yazdı. Hadi ama oğlum ya. Param bitiyor bak. 6 yaz. La bir tane bir şey ver bari, aksesuar aksesuar bir şey ver. Ayıp lan. Hadi. Bastım. Lan bugün de tam şanssız günüm ha. Geçen videoda neler oldu, bu videoda neler oldu ya. Bir tane de böyle Bibi ile oynamak istiyorum. Yükseltelim abi levelini. Bibi'yi de bir tipinden ötürü merak ettim ve 4600 canla falan başladık. Bayağı iyi. Aa, bu böylesi yakın. Ha tamam. Aa lan yanlışlıkla alt tap attım. Vur. Ultisi. Dur bakalım. Adam da saçma oynadı ama Hero da güçlü gibi. Gel. Aa! Lan gel buraya.
I love you, Mr. Bat.
Yapma. Yapma. Lan ultiyi nasıl? Oo, ölüyorum. Dur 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 dur. Ultiyi çok kötü attık az önce de dur. Yırtacağız. Ben aslında yokum. Ben aslında yokum. Ha. Ha, kırmızı bal da o sersemletme etkisini veren şey, anladım.
Vur! Vur be! İşte bu be! Oğlum ben bu oyuna yetenekliyim ha, ayık olun ha. Piper'la da hiç oynamamıştım arkadaşlar, bugüne kadar yükseltmiştim falan ama hiç oynamadım. Az çok Piper'ın ne işe yaradığını biliyorum ama arkadaşlar, o yüzden sıkıntı yok. İzlediğim videolardan vesaire. Oy! İğne deliğinden alırım adamı, iğne deliğinden. Hesaplaşma mı? Ay. Ne yapıyor lan bu? Gelme. Gelme. Adam taşacak geçti benimle ya. Oğlum ultisini hiç bilmiyordum. Ultisi galiba başka yere kaçıyordu değil mi? Püh. Gizemli savaşçıyı açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Ne veriyorsun babaya? Oo, Mortis. Lan bunu biliyorum. Yuhuu. Uhu. Mortis tam benim hero'm arkadaşlar. Yakından böyle gideceksin. Tak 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 tak. Gel lan buraya. Gel lan. Adamın yapma. Kaçtım valla, buradan da kaçtım. İkiniz birbirinize girin lan. Vur lan, vur lan. Vur lan. Mortis vur. Mortis vur. Mortis vur. Ohoho. Abi çok iyi. Tamam. Güçlendirmemi de aldım. Gelin oğlum şimdi. Neredesiniz? Bence orayı güzel oynadım abi. Gördüm sen. Sen oyunun başında bana artistik yapan değil misin o oyunun başında ha? Sen oyunun başında bana artistik yapan değil misin? Baba kaçışlara bak, kaçışlara. Oğlum senin bana karşı şansın var mı sanıyorsun? Gel oyunun başında artistik yap. Ondan sonra he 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 ne oldu? He, gel buraya. Bu. Peki Mortis'le bir kaybetmemiz yok mu güzel bir şekilde? Orada değilim, orada değilim, buradayım. Aa! Aa! Çok korktum. Aa! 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 Ölüşe bak, Allah kahretmesin ya. Oğlum 3 tane mega kutu açamıyorum ki ben. Bir daha para yükletmeyin bana arkadaşlar bunun için be. 80 taş 6 mı yazdı? Vallahi 6 yazmış, farkında değilim. Hadi bir tane. Vallahi hero verdi.
Frank! Boom! 156, hadi lan 4 taş ver. 4 taş ver oyun. 6 yazdı. Dur dur, oyun bir açıldı dur. Güzel. Taş vermedi mi? Puh anan. Al 2000 taş daha aldım al. İllat gözlerden çıkartmazsa vur. Ya 2076 taş açıyorum. Bundan da bir şey çıkmazsa yazıklar olsun zaten. Şöyle. Of. Oğlum. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya. Pat! Pat! Oğlum çok güzel öldürdüm. Oğlum Frank tam benim hero'ymuş lan. Mortis falan değil ha. Öküz gibi böyle tak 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 çıkacaksın adamın kafasına. Bir şey var mı lan burada? Birebir atabilecek delikanlı var mı lan benimle? Neredesiniz lan? Oğlum nerede bu millet? Aha gördüm. Gel bakayım buraya gel. Gel gel. Al sana. Son adamı ultileyeceğim direkt. Neredesin? Hadi çık, uzatma çık. Hadi koçum. Şansın yok işte, hadi. Gel. Vur biraz bana. <laughs> Vursana biraz bana. Vur vur. Lan vursana bana. Lan vur ki savaşayım, vur. Vur lan. La oğlum hadi lan. Al o zaman. Pat. Şans verdim, kullanamadı arkadaşlar, yapacağım hiçbir şey yok. Arkadaşlar bence gayet karlı bir oyun oldu bu arada. Karlı bir video oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kupayı yavaş yavaş videolarda kasmayı düşünüyorum. Dediğim gibi fikirlerinizi yorumlara mutlaka yazın. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.